Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, uzun zaman oldu. Bugün cumartesi. on üç Kasım cumartesi. Sizler için bugün bütün kümesleri görüntüleyeceğim. Evet, dışarı yemlerini koydum ve açmaya başlıyorum. Şöyle bir çıksınlar. Evet, çıktılar gördüğünüz gibi. İlk part burası. Şöyle bir gidelim. Ya da şurayı açalım önce. Şu yine karışık sürü kümesin yaşça büyük olanları. Onlar da çıksın. Evet, hadi çıkın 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 hadi. Hadi. Birkaç tane daha kaldı. Hadi. Hadi. Evet, o da çıktı. Şu Fayumi kaldı. Neyse, o zaten çılgındır. O kalsın. Bunları açmıyorum biliyorsunuz. Bunları da yemini verdim yine. Maşallah biri yumurtluyor. Çünkü arkadaşlar bunlar dışarı kaçıyor. İşte daha önce anlatmıştım. Ee, yeşillikleri ektiğimiz ıspanak, pazı ne varsa hepsini <laughs> yiyorlar birkaçı. O yüzden yasaklılar. Şimdi de sizlerle beraber Lohman Sandy'leri de açalım. Evet, bir de Lohman Sandy'leri de açıyorum. Onlar da çıksın. Evet, hadi çıkın. Evet. Onlar da çıktı. Şöyle. Mavicileri açmıyorum. Biliyorsunuz. Şuradan bakalım, yumurta tam odaklamıyor. Ama yumurta görünüyor sizin de gördüğünüz gibi. Evet, odaklayamadım ama mavi yumurta var. Evet, maşallah.
Evet, yumurtlamaya geçenler var. Hint kırmalarından bir tane siyah tavuğumuz. Şuraya bakalım. Evet, burada da varmış. Sendiler de sıraya giriyor. Bakalım. Ha, daha yok. Zaten yeni açtım. Birkaçı dışarıda yatıyor hala. Şöyle Ateş'in oğlu. Maşallah babası gibi. Evet, hadi takipçilerimiz için güzel bir ötüş. Evet, teşekkür ediyoruz kendisine. Yanına Hint kırması birini almış. <laughs> Zibritler. Görüyorsunuz. Evet, bunlara ne kadar iyi baksaysam da arkadaşlar istediğim şekilde gelişmediler. Evet. Sıraya arkadaşlar. Evet, anca bu şekilde yumurtlayabilirler. Sıkıştıkları zaman maalesef sorun çıkıyor. Evet, bir de kim kaldı açmadım arkadaşlar? İspençler. Evet. Birazdan biraz daha bir şeyler getiririm. Kel boyunlu horozumuz. Takipçilere sormuştum, takipçilerime. Çoğunluk bu horozumun kalmasından yanaydı. Bu yüzden bu horozumuz kalacak. Gördüğünüz gibi şöyle bir yakından Hint horozu geldiği için ondan kaçtı tabii ki. Evet arkadaşlar, şöyle bir ötsün. Sonra neyse sustu. Ötmeyecek herhalde. Ee, bendeki Hintlerle ilgili video vardı. Maalesef sanırım Hint kelimesi geçtiği için YouTube'dan kaldırıldı. Ve ben de bu yüzden e, artık video paylaşırken özellikle Hintlerden söz etmeyeceğim. E, konu başlığı olarak tabii ki. Bu yüzden e, şiddet içeren içerik diye bir şey yazmıştı. Halbuki ben biliyorsunuz bütün Hintlerimi teker teker tutup e, kamera karşısında sizlere göstermiştim. Ama bilmiyorum neden öyle bir şey oldu. Artık Hint kelimesini de yazmak yasaklanmış herhalde. Sağlık olsun. Dediğim gibi o videom silindi. Bundan sonra Ee, daha dikkatli olurum. Evet, sendilerimiz yemek yiyorlar. Afiyet olsun onlara da. Evet. Birileri dışarıya uçmaya mı çalışıyor anlamadım ki. Şurada olanlar var mı? Evet, burada tek tük var. Buraya da yemek atmıştım aslında. Tek kalan beyaz Hint civcivimiz. <laughs> Evet, maşallah bunlar sıraya girmiş. Biri yumurtlarken diğeri orada. Ah. Burada da yumurtlayan biri var. Buradaki yemek yiyor. Şurada fayomiler. Onları açmıyorum. Ee, öğleden sonra açıyoruz daha doğrusu. Şöyle. Maşallah. Evet, bunlar diğer Hintlerimiz. Şurada beyazlar. Onlara da ayrı ayrı açıyoruz arkadaşlar. Şunları bir açayım. Bunlar çıkabilir. Hadi çıkın. Çık. Evet, çıksınlar. Evet. Hadi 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 hadi. Bir tane daha olacak. Abo. Gel sen de gel. Gel. <laughs> Aferin sana. Artık yumurtlamaya yakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi. <laughs> Çok tatlı ya maşallah. Evet, bunları da açtık. Dediğim gibi Hintleri açmıyorum. Ee, belli bir saatten sonra. Hatta şu gurk. Şunu bir aşağı alsam. Gelsen.
Çünkü bu yumurtlayacak arkadaşlar. Evet bakın. Ve bu onu rahat bırakmıyor. Yumurtlasın diğeri. Bakın gördünüz mü? Hemen hemen hemen. Bir rahat durmuyor. Beyazlarla kapışmak istiyor. Evet bakın diğeri yumurtlamaya girdi. Evet. Hava soğuk. Elim dondu şu an. İn şuradan. Hadi. Evet şimdi birazcık buğday falan da getirip atayım bunlara arkadaşlar. Burası kalabalık. Sularını doldurayım. Ondan sonra ben de onlar kahvaltılarını yaptı. Sıra benim kahvaltımda. Evet, bugünlük videomuz böyle olsun arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın.